Var.
Merhaba arkadaşlar.
Bunun dışında bundan prim yapmaya çalışan var.
Şimdi sizinle Örümcek Adam oyunları çekeceğiz.
Kendi özel gecelerinde yapalım, böyle bir şey yapalım, hadi biz de maddi manevi destek olalım deyip benim rızam olmadan.
Yüklüyorum. Bakalım. O bunlar var. Şunu yükleyeceğim. Nasıl? Bunu yükleyeceğim.
Tabii bunlar etrafta duyulunca sanki ben bir şey almışım gibi zan altında kalıyorum.
Şöyle. Yüklendi mi? Yükle diyelim. Bir dakika.
Bu paradan benim haberim yok. Allah Allah. Yok. Yani ben o geceden bana gelen kuruş para yok.
Yüklüyorum.
Bana böyle bir şey sorulmadı bir.
Seni yükleyeceğim.
İkincisi de lütfen eğer birileri benim adıma bir para verdiyse bana gelen bir para yok.
İle
Kendi paranıza sahip çıkın. Niye bunu kullanıyorsunuz yani bu
yükleniyor.
Ne yaptım İmran teyze?
mu?
Bunu da yükleyeceğim.
Rahatsızlığımı mı kullanıyorsunuz? Yapmayın bunu ya.
Bu da var. Bu da Lego. Ama paralıymış. Arkadaşlar onu yükleyemeyeceğim.
Sinirlerim bozuluyor.
Ama bunu yükleyeceğim.
Gerçekten çok sinirlerim bozuluyor.
Yuh ya.
Yok, kötüymüş bu. Biraz eskiden. Şimdi
Gidelim
Marvel Star
Benim hayatım çok
yükleniyor arkadaşlar.
çok savaşla, çok mücadeleyle geçti.
Bakalım. Bakın yükleniyor. Şu yüklenmeye başlamış. O sırada ben de PUBG oynayalım. Hadi gelin PUBG oynayalım.
Komplikasyon ve eğer şanslıysan %10, %20 erişim bir şey oluyor.
PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Orada çok ses olduğu için ben başka bir odaya geçtim. Açılacak şimdi. Hop. Bak. Arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkürler. 9'a abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Evet, oyun şu an yükleniyor, kaynaklar kullanıyor. Çok iyi bir gidiyor. Arkadaşlar açılınca başlatacağım. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Geri geldim, açıldı. Hadi başlayalım.
Hazır ver.
Ben verdim. O da başladı.
Arkadaşlar ben kısaca şöyle anlatayım. Her maçta 5-10 kilo alıyorum.
Ben de bazen.
E-sporcu sayılırım.
Ben de.
Aha.
Sayılırım.
Ben her zaman sen bazenleri oynuyorsun Mete ama ben her gün oynuyorum.
Sen oynasan bana ne? Arkadaşlar benimki açılmadı, abimki açıldı şimdi. Bir şeyler yapıyor ama anlayamadım. Haydi bismillah. Benim silahım yok. Ya abi!
Mesela bir dursana bir. Dur bir.
Dur değil mi?
Evet dur bir. Olduğun yerde.
Hayır!
<laughs> Anladın mı?
Ya şuna bak ya.
Anladın mı? Kaydetti mi?
Abi
Çektim orayı.
çekti.
Tamam. Bu arada bir tane kişi seni YouTube'u şikayet ederse kanalın kapatılır.
Geri açarım.
Açamazsın, ban yer. Bir tek video izleyebilirsin. Beni takip et.
Çekmedi, şaka yaptı. Çekmedik. Bir kez adamsın. Ben seni takip ediyorum.
Hı hı. Ne diyorsun?
Tamam o zaman.
Nereye atlayak?
Çünkü direkt salladım. Hatta şey getiririz. Shelter.
Mavi.
Farm.
Farmda hiçbir şey yok ki. O maviye gidiyorum ben.
O zaman shelter.
Maviye gidiyoruz.
Ben
Ya abi. Buraya atlıyorum.
nere?
Bir tane denizdeki bir yer.
Orası kaldırıldı.
Hala var.
Maalesef.
Hala orada beton.
Bizi sanırım Kız Kulesi'ne götürüyor abi. Değil mi?
Yok, Kız Kulesi kalktı ki. Galata Kulesi de kalktı.
E sen nereye götürüyorsun peki?
Sadece izle. Bak adamlar indi. Adam oraya indi. Bizim şuraya gitmemiz lazım acil. Metan drop'un içindeki silahı bana bırak. Adam var lan burada da.
Oğlum ne olacak, alırız.
Bot çalıştırıyorlar. Oğlum arabalarla geziyor adam.
Abi hadi ya. Arkadaşlar unuttum zannetmeyin. Bak ben kulaç atabiliyorum sen.
Oğlum suyun içinden git. Adamlar seni görecek.
Nefes aldım ya. Lan nefesim bitti, canın gidiyor.
Adamlar var bu. Tam gitsin.
Bak gidiyor. Sen öleceksin abi, canın gidiyor.
Ha, S12K var. 30 mermisi var ya. Şu acil tahliye. Adam geldi, adam geldi. Yanıma gel, yanıma gel. Ya yemin ederim yanıma gel diyoruz ya.
Silahım yok.
Yumruklarsın.
Nasıl alayım?
Ben sanki hiç yumrukla adamı öldüremedim sana.
Öldüremedin.
Öldürdüm.
Ben abimle oynamayacağım arkadaşlar.
Ya of be, tamam gel.
Bak YouTube.
Tamam gel, bir şey demedik.
Bağırıyorsun.
Allah'ım ya. Gel.
Arkadaşlar bu yüklesine kadar birkaç el açacağız.
Hazır.
Merhaba arkadaşlar. Videosu yüklenmiş. Şöyle girdik. Biraz PUBG oynadık yüklenene kadar. Sonra öldük işte. Bu kadar. Birinci olamadık. Açılıyor. Geldim arkadaşlar. Su içmeye gittim.
Nelson.
Abimler son falan diyor. Merhaba arkadaşlar. Açılmıyor. Güncellenmeye veriliyor. İnternetsiz oyun mu? Bilmiyorum. Sanırım internetli. Evet, internetli. Sanırım. Çok sert kapandı. Şöyle. Diyebilirim. Lay lay. Açılmıyor. Arkadaşlar. Açılınca size haber ver.